Şayet sizler Allah Azze ve Celle'nin hudutlarını çiğneyen insanlarsanız bunun karşılığını ya eşinizde görürsünüz ya da çocuklarınızda görürsünüz. Bu vakayla yaşanmış bir şeydir abiler. Şayet eşler Allah Azze ve Celle'ye itaat eden kullar olursa birbirlerine karşı ilişkileri daha güzel olur. Birbirlerine karşı muameleleri daha güzel olur. Evlerinin içerisinde, yuvalarında huzur, sükunet olur. Allah Azze ve Celle'ye itaat ettikleri takdirde. Şayet kadın ve koca bunlar 5 vakit namazını kılan insanlarsa, Allah Azze ve Celle hiçbir şekilde şirk koşmayan insanlarsa veya bununla beraber kardeşler diğer farz olan ibadetleri yerine getiriyor. Başka mesela bazen gece namazlarına beraber kalkıyorlar, bazen nafile oruçlar tutuyorlar, bazen başka ibadetler yapıyorlarsa bu onların kalplerinin tatmin olması için büyük bir vesiledir. Ve eşlerin, karı kocanın kalpleri tatmin olduğunda birbirlerine karşı muameleleri daha güzel bir muamele olur. Evlerinde huzur ve sükunet olur. Güzellik olur, yumuşaklık olur. Eğer Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu şeyleri bu şekilde yerine getirirseniz, genel olarak Allah Azze ve Celle'nin taatiyle kendi nefislerini tatmin eden insanlarsanız eşlerinizle aranız daha güzel olur. Özellikle kardeşler erkeklerin bu durumlara daha fazla dikkat etmesi gerekir. Çünkü erkekler yuvalarda, evlerde kayyım durumundadırlar. Güçlü otorite sahibidirler erkekler. Allah Azze ve Celle erkekler için dedi ki Nisa suresinde اَلرِّجَالُ قَوَّامُونَ عَلَى النِّسَاءِ. Erkekler kadınlar üzerinde sorumlu yöneticilerdir dedi Rabbimiz. Bundan dolayı kardeşler erkeğin Allah Azze ve Celle itaat etmesiyle kadın hemen arkasından gelecektir. Erkek Allah Azze ve Celle ibadetle, Allah Azze ve Celle itaatle doğruluyorsa kadın onu takip edecektir. Çünkü kayyım olan, kuvvetli olan, yönetici konumunda olan erkektir. Allah Azze ve Celle bu sıfatı erkeğe vermiştir. Dolayısıyla erkek önde olan, kadın onu takip edendir. Şayet sizler Allah Azze ve Celle'nin taatiyle diriliyorsanız eşiniz arkanızdan gelecektir. Ama bunun tam zıttı olarak kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin nehyettiklerini yapıyorsanız ve sizler erkeksiniz, eşleriniz hemen arkanızdan gelecektir. Sizler 5 vakit namazınızda gafil davranıyorsanız eşiniz de gaflete düşecektir. Veya sizler nafile ibadetleri yapmıyorsanız, gece namazı kılmıyorsanız eşiniz de kılmaz. Ama sizin gece namazında kalktığınızı gördüğünde eşiniz de sizinle kalkar. Veya sürekli nafile oruçlar tuttuğunuzu gördüğünde eşiniz de sizinle beraber tutacaktır. Dolayısıyla abilerim, özellikle bu konuda erkeklerin daha fazla hassasiyet göstermesi gerekir. Şayet bu konularda Allah Azze ve Celle'ye itaat eder genel anlamda ve Allah Azze ve Celle'nin nehyettiklerinden sakınırsak, inanın evlerde huzur, rahmet, bereket, daha büyük güzellik olur. Ama önemli olan bu konuda en fazla Hassasiyeti erkeğin göstermesidir. Kadın hassasiyet göstermeyecek mi? Kadın da hassasiyet gösterecek. Bazı durumlarda erkek gevşeklik gösteriyorsa, kadında böyle bir irade varsa kadın öne çıkacak. Kadın erkeği sevk edecek ama genel olarak abiler bu iş erkeğin işidir. Beraber yapabilirlerse bu ibadetleri nurun ala nur olur ve yuvalarında sekinet ve huzur olur. Ve bundan sonra birbirlerine karşı sorumluluklarının hepsini yerine getirebilirler. Kardeşler, bir tane adam anlatıyor, salih bir kimse. Diyor ki ben ne zaman masiyetlere daldıysam, ne zaman haramlara daldıysam bunun karşılığını eşimde ve bineğimde gördüm. Bunun karşılığını eşimin bana asi olmasında ve bineğimin bana asi olmasında gördüm. Şayet sizler Allah Azze ve Celle'nin hudutlarını çiğneyen insanlarsanız bunun karşılığını ya eşinizde görürsünüz ya da çocuklarınızda görürsünüz. Bu vakayla yaşanmış bir şeydir abiler. Hepimiz kendi hayatımızda bunun karşılığını görebiliriz. Bizler hayırlara yöneldiğimizde bakıyoruz ki çocuklarımız da eşimiz de bizimle hayra yöneliyor. Bizler şerre yöneldiğimizde bakıyoruz ki eşimiz de çocuklarımız da bizimle şerre yöneliyor. Dolayısıyla Müslüman erkeklerin bilhassa, özellikle Müslüman erkekler ve genel olarak kadın ve erkek, bütün çiftlerin dikkat etmesi gereken şey birinci olarak Allah Azze ve Celle'ye itaat etmek ve Allah Azze ve Celle'nin nehyettiklerinden kaçınmaktır.